Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahe Airdrop kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte anında ödeme kanıtlı bir airdrop videomuzla karşınızda olacağım. Bunun yanında arkadaşlar, bayrama özel arkadaşlar, bu videomuza da 1000 TL'lik bir etkinlik yapacağız. O yüzden videonun ilerleyen dakikalarına kadar izlerseniz hepsinden haberdar olacaksınız. Bu videomuzda da minimum 25 dolar çektik arkadaşlar. Bunların detaylarını veriyorum. Ve şimdi sizlere kısaca neden Telegram kanalımıza katılmanız gerektiğini açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar bakın 8 Nisan'da, yani dün gece biz burada arkadaşlarla büyük paralar aldık. Ben bile minimum 200 dolar aldım, 300 dolar aldım. Referanssızdı bu arada. Sizler de gelip burada bunları alabilirdiniz. Bakın, üyelerimiz de bu şekilde paralarını çektiler. Bir sürü zaten burada ödeme kanıtları var arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Daha fazla lafı uzatmayalım ve hemen videomuzun detaylarına geçelim. Arkadaşlar, öncelikle sizlere hangi airdrop alacağımızı söyleyeceğim. Film.io airdrop'unu alacağız. Film.io'yu ben arkadaşlar eskiden, hatta 2 yıl önce kripto eğitim kanalımıza atmıştım. O zamanlar Mahe eğitim kanalıydı. Ve buradaki eğitim kanalımızda bakın gördüğünüz gibi Film.io. Bu 1 yıl 2 yıl oldu hatta, 2022'de atmıştım. Bu şimdi piyasaya sürdü kendini ve yeni katılımcılara da airdrop'tan veriyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar Fun Token 427 adet aldım arkadaşlar. Şu an yatırılma işlemi devam ediyor. Ben tam olarak yatırıldığında sizlere göstereceğim. 427 adette Film.io CoinMarketCap'te 26 dolara tekabül ediyor. Ben bu videoyu paylaşana kadar 25 dolara düşer, 30 dolara yükselir, fark etmez. Zaten sizler incelersiniz, kendinizde görürsünüz. Peki Mahe, biz nasıl kazanacağız? Çok basit, sizlere bir link bırakacağım. Bu linke geleceksiniz. Öncelikle Create Your Account kısmına tıklayın bakın. Mahmut sizi davet etti diyor. Create Your Account diyoruz. Burada öncelikle first name, yani isminizi girmeniz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar mailinizi de girdiğinizde arkadaşlar sizlerin mailine bir kod geliyor ve bu kodu arkadaşlar sisteme giriyorsunuz. Sisteme girdiğiniz zaman da otomatik olarak bu şekilde yüklenmeye başlayacaktır. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt hesabımız açıldı. Peki bizim hesabımız açıldığında bizler neler yapacağız arkadaşlar? Bunların hepsini sizlere göstereyim isterseniz. Şimdi Show Me Some Project kısmına tıklayayım. Bu kapansın. Claim Bonus kısmı, bakın gördüğünüz gibi Claim Bonus diyorum. Bana diyor ki arkadaşlar burada 5 yeri takip et. 2 tane de yorum at. Ben sana bonusunu vereyim diyor, 100 adet. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar, sizlere göstereceğim. Ben bunu yan sekmeye açtım. Bu filme geliyorum. Öncelikle ben bu arkadaşı takip ediyorum. Takiplerini yaptım. Geliyorum. Bu arkadaşı da takip ediyorum. Toplamda 5 yeri takip etmeniz gerekiyor minimum.
Zaten videonun detaylarında da hepsini göstereceğim, hiç merak etmeyin. Bu da 5. oldu. Ben 5 yeri takip ettim. Şimdi geldim arkadaşlar. Ben bu 5 yerden de review kısmına tıklıyorum. Bakın yıldız kısmı. Yıldıza tıklayıp yorum atmamı istiyor. Ben hemen buradan bir tane yorum seçiyorum. Bunu yapıştırıyorum. Great diyorum. Ve 5 yıldız atıp post review diyorum. Post review dedikten sonra buradaki processing kısmının kesinlikle dolmasını beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bunun dolmasını bekleyeceğiz. Bunlar da bir 30 saniye 40 saniye sürüyor. Eğer bu işlem onaylanmazsa, çünkü işlemimiz onaylanmadığı için hatalı sayacak. Bakın processing şimdi onaylanır. Hemen sayfayı yenileyim. Gördüğünüz gibi işlemim onaylandı arkadaşlar. Bu işlemi onayladıktan sonra diğer yere geliyorum. Tekrar review diyorum. Ve buradan bir tane yorum seçtim. Kendim, tabii kendiniz de yorum atabilirsiniz de ben hani uğraşmak istemiyorum. O yüzden ben direkt kendi arkadaşlardan yorumları çalıp direkt buraya yapıştırıp post review diyorum. Bakın buradaki en güzel şey, ne kadar yorum atarsanız hem bir adet fan token daha kazanıyorsunuz ve bu kazandığınız tokenlar da sizlerin cüzdanına yansıyor. Şimdi biz görevleri yapıyoruz öncelikle. İkinci yorumumuz da hemen yansısın. Evet, yüklendiğine göre yansımıştır. Claim bonus butonuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi 5 projeyi takip ettim. 2 tane yorum attım ve mailim onaylı. Upgrade DAO kısmına tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana dedi ki sana bronz seviyeye geçirdim ve 100 adet fan token hediye ettim. Geliyorum tekrar. Thanks diyorum. 103 adet oldu. Şimdi geldim buraya. Profilime tıkladım. Profilime tıkladıktan sonra bronz olduğumu gördünüz. Şimdi ben burada silver'a çıkmam gerekiyor. Silver'a çıktığımda da 300 adet fan token daha, yani toplamda 300 adet fan token'ım olacak. Bu 300 adet fan token'ım olduğunda da ben wallet kısmına geleceğim. Burada whitelist wallet kısmına tıklayacağım. MetaMask'ı seçeceğim. MetaMask'a geldiğim zaman da arkadaşlar burada öncelikle şifremi giriyorum. Kilidini açtım. Beni Polygon ağına yönlendiriyor. Onaylıyorum arkadaşlar. Polygon ağına geçiş yaptım. Polygon ağında 1 TL'lik bir fee ücreti gerekecek. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şimdi diyor ki fan token'ı ekleyebilirsin. Add diyelim. O da olsun. Fan token'ı da buraya ekledik. Şimdi cüzdan bağlamayı sizlere gösterdim. Arkadaşlar buraya kendi MetaMask cüzdanınızı bağladıktan sonra burada şimdi yapmamız gereken diğer işlem ne? Buradaki token sayısını minimum 250'ye çıkarmak. Zaten biz o görevleri tamamlayınca minimum 300 adet yapacağız bunu. Bunu yaptıktan sonra transfer diyeceğiz ve buradaki bütün tokenları çekebileceğiz. Ama öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ikinci adım olarak şunu göstereceğim. Tekrardan şöyle geliyorum profilime. Profilime tıklıyorum. Profilim açıldı. Burada silver butonuna tıklıyorum. Silver'da benden istediği şeyler nelermiş? Diyor ki 10 adet projeyi takip et. Kendi hesabını onayla ve 5 projeye yorum at. 100 adet fan stake et. Bunları yap diyor. Sana 200 adet daha fan token hediye edeceğim diyor. Öncelikle arkadaşlar kendi Kendi hesabınızı nasıl onaylayabilirsiniz? Bunu göstereyim. Kendi profilinize tıklıyorsunuz. Burada Verify kısmına tıklamanız gerekiyor. Verify'a tıkladığınız zaman burada kimlik doğrulamasını yapacaksınız ve kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra da hesabınız tamamen onaylanmış olacak. Şimdi Silver'da istediği kimlik onaylamayı bu şekilde hallettik. Diyor ki 10 tane projeyi takip et. 10 tane projeyi de toplamda takip ettiniz. 5 projeye yorum attınız. Stake görevi nasıl olacak? Gelin size bir de onu göstereyim. Film IO kısmına tıklıyorum. Tekrardan bu filmler kısmına geldim. Buradaki ben bu filmi beğendim diyeyim mesela. Tıklıyorum. Buraya geldikten sonra Stakes kısmına bir kere tıklamam gerekiyor. Stakes'e tıkladıktan sonra da buraya 100 adet yazıyorum. Stake butonuna basıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 100 adet stake ettim. Şu an burada dönüyor gördüğünüz gibi. Bu işlemin bitmesini beklememiz gerekecek. Şu an profilimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi token stake kısmında processing, bunu bekledik. Evet, onaylandı. Evet, onaylandığını gördüğünüz arkadaşlar. Onaylandığına göre tekrar profilimize tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi silver kısmında stake ettiğimiz token miktarı da yansıdı. Bu stake ettiğimizi geri stake'ten çıkaramıyoruz yanlış bilmiyor isem. Şimdi burada stake'imi ettim. Elimdeki 100 adet token'ı da onlara geri gönderdim. Bu 100 adet token'ı geri gönderdikten sonra arkadaşlar şimdi buraya tıklıyorum tekrardan. Şimdi silver kısmında bana ne kadar verecekti? 200 adet fan token verecekti bu işlemleri yaptığım zaman. Silver'daki bu işlemleri tamamladıktan sonra arkadaşlar, yani bu işlemleri tamamladınız, size 200 adet daha fan token verdi. Bu 200 adet fan token'ı verdikten sonra gold görevini yapmanız gerekecek. Gold'da da diyor ki hesabın onaylanmış olsun. Diyor ki 20 projeyi takip et, 10 projeye yorum at, hesabın onaylı zaten ve 300 adet token'ı toplamda stake et. Yani sizin elinize 200 adet daha verilecek ve 200 adetten de siz geri gidip bir projeye 200 adeti de direkt yapıştırdığınız zaman sizlere 300 adet fan token direkt hesabınıza gelmiş olacak. Ve 300 adeti de ne yapacaksınız? Profilinize tekrar gelelim arkadaşlar. Burada wallet kısmına tıklayacaksınız. Sizin fan balansınızda 300 adet olacak. Transfer butonuna tıklayıp maksimum diyeceksiniz ve 300 adeti de çekeceksiniz. 300 adet şu an minimum 18 dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Ona göre kendiniz katılmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ödeme kanıtını aldım. Şimdi şöyle sayfamızı yenileyelim MEXC'de. Ben çünkü MEXC'ye çektim parayı. Bakın işlemim onaylanmış artık. Bakın gördüğünüz gibi benim 427 adet fan token'ım mevcut. Satmaya kalkıştığımda da 26 dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Basit arayüzü mevcut. Çok güzel arkadaşlar. Ha bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. Şimdi dashboard kısmına geleyim. Siz dediniz ki ben Gold'u da yaptım Mahe. Ben Platinum'u da yapmak istiyorum. Platinum biraz zor. Çünkü Platinum'da arkadaşlar stake 5000 fan stake etmemizi istiyor. Bu gerçekten zor bir görev. Hani o yüzden yapmanızı tavsiye etmem ama airdrop vereceklermiş bunu yapana da.
Bunu yapmak isteyen de kendi bilir arkadaşlar. Buna göre kendi kararını alır. Bu kadar basitti. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. En güzel taraflarından biri. Multi hesap açtığınız zaman her bir multiden bir adet token geliyor. Yani 100 multi açarsanız 100 adet token gelir. 100 adet fan token da arkadaşlar 6 dolara tekabül ediyor. Uğraşmak isteyen arkadaşlarımız bunu da göz ardı etmeyip yapmak isterse yapabilir. Kendi keyifleri bilir. Eğer ki bir sorun veya probleminiz olursa tabii ki de Telegram kanalında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Token'ın kontrakt adresini de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada token'ın kontrakt adresi mevcut. Hatta şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Ben nasıl fan token'ı buradan çektim. Elimde fan token vardı. 427 adet. Ben bu 427 adedi de MEXC borsasına çektim. MEXC borsasına nasıl çekilir onu da göstereyim isterseniz. Cüzdan bölümünden yatırma kısmına tıklarsınız. Yatırma kısmından arkadaşlar burada fan yazın. Film çıktı zaten gördüğünüz gibi. Film IO'ya tıkladığınız zaman sizlere bir Polygon Matic adresi verecek. Buraya gönderim sağlayacaksınız. Bunun için de minimum elinizde 0.02 Matic olması bile yeterli. Bakın ne kadar düşük bir rakam. 1 TL bile etmiyor. Öncelikle borsanızdan Matic yollamanız gerekecektir veya arkadaşlarınızdan alabilirsiniz. Şimdi geleyim bayrama özel etkinliğimize. Bugün arkadaşlar güzel bir airdrop'ta bulduğumuz için de 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağız. Bu videomuza bir yorum ve bir beğeni atan iki arkadaşımıza 500 TL hediye edeceğiz arkadaşlar. Telegram kanalımızda da iletişime geçebilirsiniz ödüller için. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.